altı Haziran iki bin yirmi dört Perşembe Ankara, yirminci Yarış günü, birinci Altılı Ganyan Tahmini At Yarışı Tahmini. Dikkat! Bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz. birinci. Koşu, Maiden, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz çim. iki, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on numaralı atlar. ikinci. Koşu, handikap on beş, dört ve yukarı Araplar, iki bin iki yüz çim. Banko, üç numaralı at. üçüncü. Koşu, şartlı dört, iki yaşlı İngilizler, bin iki yüz çim. Banko, bir numaralı at. dördüncü. Koşu, handikap on dört, üç yaşlı İngilizler, bin dört yüz çim. yedi, altı, dört, on bir numaralı atlar. beşinci. Koşu, Maiden, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz çim. beş, sekiz, on, altı, üç, dört numaralı atlar. altıncı. Koşu, K V sekiz, dört ve yukarı Araplar, iki bin kum. dört, iki, üç, yedi, bir numaralı atlar. Herkese bol şanslar. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler. Not: bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz.